Tamam müdür. Bunları şöyle bile geçmiyorlar şu tarafa doğru.
Sayın izleyenler, şu anda Bafra Belediyesi tarafından düzenlenen Öğretmenler Günü ile ilgili etkinlikteyiz. Ama bu akşam aynı zamanda bir Bafra hikayesi ile ilgili ödül töreni vardı. Şu anda birincilik ödülünü alan Esra Hanım var yanımda. Esra Hanım merhabalar. Sizi bir tanıyabilir miyiz? Nasıl katıldınız bu yarışmaya? Neler düşündünüz?
Bu yarışmaya katılmak kuzenimin sayesinde oldu. Söyledi, daha önce yazdığımı biliyordu zaten. Böyle bir şey denesen aslında iyi olur dedi. Zaten Bafra'da büyüdüm, Bafra'da doğdum. O yüzden Bafra'ya yabancı biri değilim. Bu anlamda yazı yazmam da zaten çok kolay oldu Bafra'yı anlatma konusunda. Yazdım. Yazarken inandım ve istedim. Ben dedim ikinci ya da üçüncü olmayacağım. Ben birinci olacağım dedim. Çünkü Bafra'yı çok seviyorum. Bafra'ya devamlı da geliyorum. Yani bu kadar hissederek, inanarak yazmak zaten güzel başarılar getireceğine de inandığım için çok şükür ki birinci oldum.
Biraz da yazıdan detaylar verir misiniz? Neyi anlattınız? Neyi ön plana çıkardınız Bafra'ya dair?
Çocukluğumu. Çünkü çocukluğum Bafra'da geçti. Çocukluğumu yazdım. Zaten Bafra demek benim için çocukluk demek. Ve ben büyüğümle, anneannemle büyüdüm. Anneannem bana hep Bafra'yı anlatırdı. Neyi meşhur, insanları nasıl insanlar. Ben de bunu bizzat çocukluğumda da yaşadığım için anlatımı çok da kolay oldu. O yüzden çok mutluyum, çok şanslıyım.
Sayın izleyenler, bir Bafra hikayesinin ikincisi yanımızda şu anda. Efendim tebrik ediyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bir sizi tanıyıp nasıl böyle bir hikaye yazmaya karar verdiniz dinleyebilir miyiz?
Evet, teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için. Trabzon'dan geliyorum. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim.
Buradaki herkesin Öğretmenler Günü'nü kendimi de dahil ederek kutluyorum. Bu güzel yarışmada yer almaktan onur duyduğumu ifade edeyim. Bafra'nın ismini biz önceden sadece haritalarda isim olarak duyuyorduk ama bu yarışma vesilesiyle Bafra'yı araştırarak, Bafra ile alakalı yeni hayat hikayelerini edinerek biz de bu işin içerisine girdik. Bize bu fırsatı veren belediyeye, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Türkiye Yazarlar Birliği'ne, 19 Mayıs Üniversitesi'ne sonsuz teşekkürlerimi ediyorum.
Bir Bafra hikayesinin üçüncüsü yanımızda şu anda da. Efendim, tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun ödülünüz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Türk dilinin başkenti Karaman ilinden geliyorum. İbrahim Şaşma ismim. Edebiyata çocukluğumdan bu tarafa ilgi duyuyorum. Yarışma haberini internette görünce ve askerliğimi de bu topraklarda yapınca yarışmanıza katılma gereği duydum. Yazarken Bafra'yı bir kez daha yaşadım, bir kez daha gezdim. Güzel şey yazmak, kendimi burada buldum sonuçta. Yeni baştan burayı soludum. Çetinkaya Köprüsü'nde, Kızılırmak'ın akışındaydım sabah. Her şey çok güzeldi. Burada olmak çok güzel, seçilmek çok güzel.
Gelen var mı? Kemal abi. Tamam.